Kapıyı açalım. Sen araba sürebiliyor musun? Kapıyı açalım. Sen araba sürebiliyor musun?
Biliyorum. Sen bir kere daha arabanın önüne çıkıyorsun ya.
Tamam.
Bir sürü adam var, görmüyor musun?
Dur, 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 dur.
Terbiyesiz. 100 kişi için, 100 kişi.
Yapılacak.
Olsun herkes. Şu an Dursun Çavuş Camii karşısındayız. Olumsuz, tamam. Hava şikayetçi kimse yok mu? Ya abicim işte söyleyin bak, biz bu saattir burada bekliyoruz. Söyle.
Sen de arkada.
Yok, normal minibüstü.
Ha, minibüs mü?
Köy minibüsüydü abi.
Ha, arabayı sen önüne kırdın.
Biz gidiyoruz. Bir isteğiniz varsa, yapacağımız şey varsa söyleyin ya.
Yok şu an. Şu anda bir şey Ya ortada bir şey yok yani.
Yapalım.
Ne oldu yani size?
Ya aniden önümüze çıktı. Millet vardı içinde.
Tartışma mı yaşandınız?
Tartışma oldu.
Siz misiniz?
Evet, ben çünkü. Ya şu anda Var, her şey var.
Tamam, yok. Hayır hayır. Bir şikayet.
100 kişi şahit var.
Beyefendi, bir şikayetiniz varsa yapalım. He?
Şikayet.